Evet sevgili dostlar, golvar nokta com'un ve Kayseri Özel Hastanesi'nin katkılarıyla hazırlanan videomuza hoş geldiniz. Gündem yoğun, olaylar fazla, çok fazla şey var. Hangisinden başlayacağım bilmiyorum. Ama müjdeli haberlerle, güzel haberlerle başlayalım. Fenerbahçe'de Sofyan Amrabat geri döndü. Mide enfeksiyonu geçiren Sofyan Amrabat iyileşti. Jose Mourinho faslı futbolcuya hani Gaziantep maçında forma vermesi halinde de oynayabilecek arkadaşlar. Ee, yani hatırlayın, Slavia Prag deplasmanı her şeyin üst üste geldiği bir deplasman. O kadar üst üste geldi ki bazı şeyler. Yani işin içinden çıkamadık. Ya birdenbire o sakatlanıyor, bu hastalanıyor. Ulan Galatasaray'la karşılaşacak Eyüpspor gibi. Arkadaş futbolculara kıran giriyor, böyle bir şey olur mu ya? Ama bu Fenerbahçe şansı. Yani normal böyle şeyler. Fenerbahçe şansı dediğin zaman orada duracaksın. Çünkü biz artık alıştık. Yani en böyle tehlikeli, en kritik zamanlarda bir şeylerin olmasına gerçekten alıştık. Ve sinir bozucu bir olay ama yapacak hiçbir şey yok. Ee, onun haricinde arkadaşlar aslına bakarsanız daha farklı şeyler de var. Mesela nasıl diyeyim size? Ee, Tadic'in sakatlığı vardı. Yani Tadic'in bir e, rahatsızlığı, bir sakatlığı vardı ama Tadic de bu rahatsızlığı, bu sakatlığı atlattı. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şans verilmesi halinde yarın o da forma giyebilecek. Haberiniz olsun. Hani ben kısa kısa bildireyim de aklıma gelmişken. Ama Mert Hakan Yandaş yarın yok arkadaşlar. Hala gribal enfeksiyonu sürüyor. Ha, kadroda olur mu olmaz mı bilmiyorum. Amrabat ilk on birde çıkmak istiyor. Tabii ki de bozmak istemiyor Fenerbahçe. Ee, hani son iki mücadelede Fred'den formayı kapan, başarılı performans ortaya koyan Mert Hakan Yandaş diyor. Mert Hakan Fred'den formayı kapmadı. Szymański'den formayı kaptı. Hani maça yetişmesi neredeyse imkansız. Ee, bakalım nasıl olacak. Amrabat, Fred yine Szymański olacak gibi. Oosterwolde'nin zaten sakatlığı sürüyor. E, Çağlar Söyüncü de zaten oynayamayacak. Yine Samet Akaydın, Djiku olması gündemde. Ancak Djiku sarı kart sınırında diye biliyorum. Ee, bir iyice araştırıp yarınki sabahki videoya da hazırlayayım. E, B K O'da herhangi bir sıkıntı yok. Avrupa'da da cezasını tamamladı. Ligde de hakeza. İsmail Yüksek pes etmiyor. Ki Amrabat'ın gelişinden sonra yedeğe düştü. Ancak çalışmalarını hızla arttırıyor. Ee, Slavia Prag maçında en fazla ikili mücadele ve sahipsiz top kazanan isimmiş İsmail Yüksek. altmış iki kez topla buluşan İsmail yüzde yetmiş beş pas isabetiyle oynayıp son dakikaya kadar mücadelesini sürdürdü. on ikili mücadele yedi sahipsiz top kazandı diyor. Yani büyük takım hüviyeti de zaten böyle olur. Büyük takım ne yapar abi? Her zaman futbolcusu kendini hazır tutar. Zaten Fenerbahçe'de oynamanın gerektirdiği budur. Şimdi mesela Talisca falan gündemde. Talisca teklifi gündemde. Transfer olayları gündemde. Hani e, birçok kişi ne yapıyor? Hani Talisca konusunda orada burada şurada bir şeyler söylüyor. Şimdi Talisca ile ilgili arkadaşlar e, sosyal medyaya yansıyan bir haber mevcut. Nedir o haber? Talisca'nın, hani Fenerbahçe'nin Talisca için yaptığı teklif diye. Al Nassr'a dört milyon euro bonservis teklif etmişiz. Devre arasında transferi yoğun bir şekilde sürdürmek istiyoruz. Ve Acun Ilıcalı son yaptığı açıklamada ne demişti? Transfer etme durumumuz var. Heyecanlıyız ama kolay bir şey değil. Çocuğun on bir milyon euro maaşı var. Çok zor olacak. Hani çok zor ama olursa da almak istiyoruz demiştim. Hani şartları sonuna kadar zorlama taraftarı. Mourinho'nun da alınmasını aslında çok istedi diyor ama bazıları da diyor ki Mourinho yönetime iyi alırsanız da alın. Yani benlik bir şey yok dedi diyor. on milyon euronun altına ikna etmeye çalışıyor demiş. Yani aslı şu arkadaşlar. Futbolcunun ikinci dönem bir maaşı var. İkinci dönem o maaştan biz feragat etme taraftarıyız. Yani olabildiğince maaş vermeme taraftarıyız. İkincisi, adamlar bonservisini size verelim diyorlar. Biz en az hasarla çıkma peşindeyiz. Bakın bizim baremimiz var. dört nokta iki milyon euro. Böyle bir kural koyduk. Biz dört nokta ikiyi geçemeyiz. İyi de hocam orada on bir alıyor. Yani yanlış anlamayın, Avrupa'da Galatasaray hariç herhangi bir takıma gitse yasal olarak hiçbir Allah'ın kulu on bir milyon euro vermez. Ha, Galatasaray'a gider elli verirler. Kağıt üstünde beş falan gösterirler. Onu bilemem yani, yaparlar mı? Yaparlar yani, öyle tahmin ediyoruz biz de. Ee, Fenerbahçe'de böyle bir şey olmaz. Fenerbahçe'ye gelirse dört nokta ikiye gelir. Fenerbahçe'de şeyin derdinde yani ikinci dönem en azından para vermeyelim. Bari bonservisini almış olalım. Onu da yıllara yayalım. Sonrasında dört nokta ikiden anlaşalım diye. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Samet Akaydın demişken Samet Akaydın'a altı teklif var. Reddetti kalıyor demiş. Şimdi son haftalarda oynamaya başladı. Devre arasında kendisine transfer etmek isteyen kulüplere red yanıtı verdi diyor. dört sıfır kazanılan Sivas maçında görev yaptı. Bir de gol attı. altı ikilik Kayseri deplasmanında yine galibiyette rol oynadı. iki bir kazanan Slavia Prag maçında yine ilk on birde sahaya çıktı. Hani Jose Mourinho'ya gözüne girmeyi başardı. Türkiye'den beş, Fransa'dan bir talip diyor. Galatasaray mı istiyor? Allah Allah. Hiçbirini kabul etmeyecek diyor. Takım ismi vermemişler ama. Ya ben şunu söyleyeyim. Samet Akaydın'ı sezonun başında Recep Tayyip Erdoğan Çaykur Rizespor'a istedi. Şaka değil. Sezonun başında Recep Tayyip Erdoğan Çaykur Rizespor'a istedi. Ancak Fenerbahçe yönetimi Jose Mourinho göndermek istemiyor. Kullanacağım diyor dedi ve göndermedi. Geldiğimiz noktada hakikaten Jose Mourinho kullanıyor futbolcuyu. Yani kimsenin beklemediği bir şekilde beklenilmeyen anlarda da kullanılıyor. Bu da tabii ki de önemli. Arkadaşlar yanlış anlamayın. İyi futbolcuyu herkes oynatabilir. Ama e, kimsenin beklemediği anda bir futbolcuyu oynatmak da kolay bir şey değil. Şimdi Fenerbahçe'nin devre arasında aslında dev operasyon üç yıldız diye bir haber yapmışlar. Ara transfer döneminde Fenerbahçe birçok ta-, e, takviye yapma peşinde. Talisca zaten malum. E, Medina da malum. İşte Merih Demiral falan isimleri ön plana çıkıyor demiş. Ya arkadaşlar Fenerbahçe'yle ilgili çok fazla isim ön plana çıkıyor. Mer- bu arada e, Medina'nın takımı son üç maç kalmış liginde. on beş Aralık'ta ligleri bitiyor. Bu maçta da kadroyu almamışlar ve son sekiz maçtır. Yani e, son sekiz maçtır arkadaşlar. Futbolcuyu kadroya almıyorlar. Son sekiz maçtır futbolcu kadro dışı. Ve son üç maçları kaldı. Bakalım netice ne olacak? Ve hani Talisca gerçekleri dedik. Talisca'yı konuştuk. Ee, son oynanan Algrafa karşılaşmasından yine idmanlarda takımla çalışmaya devam etti. Kulüplerin anlaşması bekleniliyor demiş. Aslına bakarsanız Talisca da sıcak bakıyor. Kulübü de anlaşma yapılırsa da bir an önce gelecek. Bir an önce gelsin ki zaten biz bir şeyleri yapalım. Biz futbolcuyu oynatalım. Merih dönmek istiyor. Merih dönmek istemiyor. Merih gelmek istiyor. Merih gelmek istemiyor. Bunu bir sonraki videoda konuşalım. Burada çok uzun uzadıya iş olacak. Hatta ben size orada çok sürpriz bir şey söyleyeceğim. Sabahki videoyu mutlaka izleyin. Ee, Fenerbahçe Alanya maçına geldi. Formayı bile giydi falan filan. E, Medina'nın olayı zaten malum. Fenerbahçe'de durum bu. Şimdi Jose Mourinho'nun özel isteği Yasin Özcan diyor. Şimdi Yasin Özcan ismi transfer için Kasımpaşa ile Fenerbahçe görüşmelere başladı diyor. Oosterwolde'den sonra sol ayaklı sol stoper, aynı zamanda da sol bek oynayabilen bir isim gündemde Fenerbahçe'de. Ve başkanlar nezdinde görüşmeler sürüyor. Yerli olması önemli. Kapıyı altı milyon eurodan açtığı belirtiliyor demiş. Asla altı milyon eurodan açmadı. yedi milyon euro artı takas içinde iki tane genç futbolcu artı sonraki satıştan da pay istiyor Kasımpaşa Kulübü. Hani ben bu kadarını söyleyeyim. E, gerisini size bırakıyorum arkadaşlar. Çok da dediğim gibi detayına da girmek istemiyorum. Çok da e, şey yapmak istemiyorum. Ama durum bu.
Yine aynı şekilde şimdi Yasin yerli ve milli. Sevgili İrfan yirmi beş e, Sözcü gazetesinden Fenerbahçe Kasımpaşa'nın on sekiz yaşındaki stoperi Yasin Özcan'ı gündemine aldı diyor. Doğru. Kasımpaşa Yasin Özcan için altı milyon euro bonservis bedeli talep ediyor demiş. Bu tam doğru değil işte. İşte aradaki fark MediaMarkt. Aradaki fark bu arkadaşlar. Ha ben yine ısrarla söylüyorum. Yasin Özcan ismi Fenerbahçe'ye gider mi? Çok da güzel gider. Ama benim bildiğim Jose Mourinho Yasin Özcan'ı almaz, Yusuf Akçiçek'i oynatır. Çünkü adam Fenerbahçe'nin mali yapısını, ekonomik yapısını biliyor. Ha şu bir gerçek. Şimdi takımda düşünülmeyen bazı isimler var. Mesela Levent Mercan ismi ağzıyla kuşla tutsam oynamıyor. Ha Mourinho beğeniyor mu? Beğeniyor. Ama atıyorum Levent'i verip Yasin'i alıp hani iki milyon euro, üç milyon euro indirim sağlayıp hani dört milyon euro artı Levent Mercan falan yapsa bence taraftardan da bir artı alır. Ama sisteme alışması, adapte olması, etmesi, bakın devre arası transferleri hep risktir. En büyük riskin sebebi de bu. Alışma evresi. Şimdi Fenerbahçe ile adı geçen bazı isimler var. Ben bunlardan bahsedeyim. Mesela Nicola Zalewski. Zalewski isminde ben ısrarcıyım. Zalewski gelirse sadece ve sadece sezon sonu gelir. Asla devre arasında gelmez. Ee, Olivier Boscagli. Bu ismi Fenerbahçe'ye yazdılar. P S V Eindhoven'ın stoperi, yirmi yedi milyon euro piyasa değeri var. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek. Zamanında iki milyon euroya almışlar. Ancak şimdi transfer market değerine bir bakıyorsun. Yani insanüstü bir transfer market değeri yirmi yedi milyon euro. Oyuncu sol ayaklı sol stoper. Şimdi Fenerbahçe sözleşmesi bitecek bu futbolcuyu atıyorum kafadan Dirk Kuyt'ı, Pierre Van Hooijdonk'u devreye sokup alırsa bence büyük kâra geçebilir. Şimdi transfer markette yüzde yetmiş sekiz ihtimal diyorlar. Yani yüzde yetmiş sekiz Olivier Boscagli Fenerbahçe'ye diyorlar. Şimdi ben ne kadar diyorum? Ben ihtimal vermiyorum. Yani yüzde yetmiş sekiz Fenerbahçe'de diyor adamlar. Ben çok ihtimal vermiyorum ama mantıklı olur mu? Ben futbolcuyu izlemedim açık söyleyeyim. Ama Jose Mourinho izlediyse, onay verdiyse yüzde şu kadar Fenerbahçe'de diyorlarsa hiçbir şey diyemem. Christian Eriksen hala söylüyorum, tekrar söylüyorum, ısrarla söylüyorum. Bendeki duyumlara göre alakamız yok. Ama sonradan kararlar değişir, fikirler değişir. Ulan Medina'yı alacağımıza bunu alalım ya da ne bileyim şunu alacağımıza bunu alalım derler, bir şey diyemem. Ama bendeki duyumlara göre yok.
Jonathan David. Jonathan David yüzde yirmi dokuz ihtimal koymuşlar. Ama Jonathan David Fenerbahçe'ye beklemeyin. Benim duyduğuma göre başka bir yerde. Ha, Zalewski konusunda Transfer Market yüzde altmış altı diyor ama ben sezon sonu için ona da ben yüzde yetmiş sekiz diyorum. yüzde yetmiş sekiz olarak Oliver Boscagli ve Nicola Zalewski Fenerbahçe'de diyorum. Bak benim de böyle bir iddiam var. yüzde yetmiş sekiz madem onlar Başçak, Boscagli'yi Fenerbahçe'ye yazmışlar. Ben de bunu yazıyorum. Ama ben Boscagli konusunda açık söyleyeyim, e, umutlanmayın derim. Anthony Griezmann. Şimdi Griezmann'ı ben yazıyorum, çiziyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam bizim kanata ihtiyacımız mı var? Ya arkadaş, yani Griezmann ismini sadece kanat görüyorsan ben bir şey diyemem. Bu adam forvet. Sol ayaklı forvet. Ha, kanatlarda oynayabiliyor mu? Tabii ki de oynayabiliyor. E, performans bilgisine bakıyorsun o sezon oynadığı veriye. Hani bende mi sorun var diye. Çıkmış olduğu maçların on birinde, yani yirmi bir maça çıkmış, on birinde forvet oynamış. sekizinde forvet arkası oynamış. Birinde sağ kanat, birinde on numara oynamış. Yani ya çift forvetin çiftleyeni ya da santrafor oynamış. Santraforken yani forvetken on bir maçta dört gol dört asist. Forvet arkası iken yani yardımcı forvetken sekiz maçta iki gol iki asist oynamış. Yani milli takım kariyeri de var. Ama sözleşme bitiş tarihi bir sene sonra, yani ciddi bir bonservis istenir. Ben Griezmann konusunda hani kimseyi de umutlandırmak istemiyorum. Ha, e, şu cümleyi kurayım. Jonathan David'in gelme ihtimali neyse Griezmann'ınki de o. Yani ben David'i de Griezmann'ı da beklemiyorum. Ee, Reynaldo Mandava'yı yazıyorlar yüzde kırk beş diye. Arkadaşlar bak bütün samimiyetimle söylüyorum. Hiçbir bilgim yok. Ve şu ana kadar bana ulaşan hiçbir duyum yok. Olsa canınız sağ olsun söylerim ama yok yani. Bak Zalewski, e, Boscagli, Zalewski ikisine ben tamam. Yani yüzde yetmiş sekiz diyor ama ben yine söylüyorum Zalewski sezon sonu, Boscagli'ye dair de hani ben beklemeyin diyorum. Griezmann için bir şey diyemem. Ben gelmez diyorum. Jonathan David de gelmez diyorum. Christian Eriksen'e de gelmez diyorum. Mandava'ya da gelmez diyorum. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Yasin Özcan için ha Fenerbahçe atıyorum Yusuf Akçiçek'i verelim. Oynasın siz de. Oynatın. Diyorsa bir şey diyemem. Anlatabiliyor muyum? Hani Yasin Özcan'ı aldık. Karşılığında Levent Mercan'ı bonservisiyle verdik. Ee, Yusuf Akçiçek'i de oynama garantisiyle kiraladık.
Üstüne de iki milyon euro verdik. Bedava. Bedava almışızdır. Ama ötesi bilmiyorum arkadaşlar. Ötesini konuşmak çok çok zor. Başka adına değinmediğim hani Talisca, Medina artık ben ikisini de gelir gözüyle görüyorum. Çok da yorumuna da girmek istemiyorum. Merih Demiral'ı sabah konuşalım. Çünkü Merih'le ilgili, Mitrovic'le ilgili söyleyeceğim çok e, hassas bilgiler var. Amrabat'ta sorun yok. Oynayabilir. Tadic riske edilmeyebilir Tadic ya. Yani riske edilmemesi daha mantıklı. Bize Beşiktaş maçında daha çok gerekli. Onu da hatırlatayım. Ama tabii ki de maçları arka arkaya kazanman lazım. Çünkü karşındaki takıma yatan yatana, kafasıyla kalbi karışan karışana, yani o maç, onun maçından önce ceza yiyen yiyene, domalan mantarı diye bir mantar var arkadaşlar. Biliyor, bilmiyorum sizin orada da var mı? Tadı çok lezzetlidir. Yani o mantardan yemediyseniz mutlaka yemenizi tavsiye ederim. Ama zehirsizinden yiyin. Böyle yani. Aktaracaklarım bu kadar. Teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İnşallah müjdeli haberler, güzel haberler olursa da sürpriz canlı yayınlar yapabiliriz.